Merhabalar, bu videoda SQL Server ile Python arasındaki bağlantı kurmayı anlatacağım. Şimdi zaten SQLite Browser ile ilgili internette sınırsız kaynak bulabilirsiniz Python'un bağlantısıyla ilgili. Bununla ilgili yerli, yani Türkçe bir video olmadığını gördüm ve bununla ilgili bir video çektim hemen. Şimdi nasıl yapacağız? Zaten SQL Server'ın nasıl yükleneceği ile ilgili internette çokça veriye, videoya ulaşabilirsiniz. Bakın ben buradan Windows Authentication'ı seçtim. Kullanıcı adı ve şifre girmiyorum. Zaten kullanıcı adı şifre Windows'ta açılmış. Bunu kullanacak. Burada Server Name kısmı önemli. Database Engine'i seçiyoruz. Connect dedik. Bağlantıyı kurduk şu anda. Şimdi burada database kısmında bakın açıyoruz. Şurada New Database dedim. Buradan bir kişiler oluşturalım. Kişiler isimli bir tane veri tabanı oluşturduk. Bakın geldi. Bunun altına tables kısmına da bakın tablo oluştur diyorum. Oluşturduğum tabloda sütun ismi ne olsun? İsim olsun. Data type'ı bakın nchar, bir insanın ismi diyelim ki 20 karakter olabilir. Soy isim olsun. Bir insanın soy ismi 20 karakterdir diyelim. Şunu acaba şöyle, evet, küçük olsun. Buraya da numarası olsun diyelim ki öğrenci kayıtlarını tutuyoruz. Buna da integer verisi ekleyelim. Burada çok fazla seçenek var. Hani integer olsun, belki işine yarar. Şimdi bunu yaptıktan sonra kaydedeceğiz. CTRL S'ye bastığım zaman bana tablonun ismi ne olsun diyor. Tablomuzun ismi de veriler olsun. Bunu da kaydettik. Şimdi table kısmına geldim. Refresh diyorum. Bakın veriler buraya geldi. Şimdi bu burada duruyor. Connection'ı da yaptık. Bağlantı kuruldu. Şimdi Python tarafına gidiyoruz. Python kodlarını nasıl çalıştıracağız bunu görelim. Şurada yeni bir Python dosyası oluşturalım. New diyelim. Şimdi burada bir kütüphane yüklememiz gerekiyor. Kullanacağımız kütüphane normalde import pypy odbc. Bunu yüklememiz lazım. Buradan cmd, normalde bunu pip install şöyle pyp ODBC şeklinde kurmamız gerekiyor. Ancak ben de Anaconda dağıtımı olduğu için ben bu normal Python kabuğunu kullanırken bu yüklediğim kütüphaneleri kullanamıyorum. Dolayısıyla benim şurada ufak bir değişiklik yapmam lazım. Sizde de şayet Anaconda varsa bunu yapın. Yoksa direkt bunu yazdığınız zaman yüklenecektir. Yazacağımız parametre py eksi 3.9. Ben de Python 3.9 yüklü. Eksi m. Gerisi zaten pip install aynı. Yükle diyorum. Bakın zaten yüklü diyor. Ben bunu yüklemiştim. Yüklü. Geldik buraya. Kütüphanemizi ekledik. Şimdi bir database verisini oluşturuyoruz. Burada database verisinde internette hazır bulabileceğiniz şeyler var. Hemen bakalım. Python MS SQL. Türkçe kaynaklarda anlatmışlar. Hemen oradan kopyalayalım. Düzenlememiz gereken yerleri düzenleyelim. Şimdi burada yapmış mı bakalım şunlara. Bunlardan bir tanesi gayet güzel bir şekilde alıyordu bağlantıyı. Buralarda da anlatmış ama bazı şeyler eksik kalmış olabilir. Yani uygulama kısmında çalışmıyor olabiliyor. Bakın DB diyoruz. Burada PyOCBD Connect diyor. Tamam, doğru. Buraya bağlan diyoruz. Şimdi burada vereceğimiz parametreler. Driver, SQL Server. Doğru. Server kısmı, bakın burası önemli. Server adı diyor. Boş bırakmış. Ne yazacağız buraya? Tekrar bakın connect diyorum objeye. Şurada yazan server name'i aldım. Getirdim. Buraya yapıştırdım. Database diyor. Veri tabanı adı. Nedir bu? Benim buradaki veri tabanım, bakın kişiler, veriler değil, veriler tablo. Kişileri getiriyorum. Buraya koyuyorum. Kişiler. Trusted Connection true bağlantıyı sağlıyor. Şimdi burada bir imleç nesnesi oluşturacağız. Bundan sonrası SQLite'la aynı. Yani SQL'in zaten komutları evrensel. Cursor. Bir tane imleç nesnesi oluşturduk. Şu DB olacak. Bu database'den bir tane imleç nesnesi oluşturuyoruz. İmleç nokta execute, çalıştır dedik. Nereden? Şunu da şöyle yapalım. Select yıldız from. Şimdi bu tablonun ismini yazacağız. Tablonun ismi veriler. Biz oluşturmuştuk. Verilerden çek dedik bunları. Yani buranın üzerinde gezin. Şimdi burada bir kullanıcı isimlerini görüntüleyelim. Kullanıcılar.
eşittir imleç nokta fetch all dedik. Tamam. Çalıştırdık. For i in kullanıcılar üzerinde gezin dedik. Print i. Burası tamam. Sonrasında bağlantıyı kapatalım. Db nokta close. Bakalım, çalıştıralım. Hata verecek mi? Şöyle masaüstü 2 olsun. Şu an veri çekmedi. Neden veri çekmedi? Bunu kaydetmedik mi biz? Şöyle bakalım. 200 tane bileşen için. Evet, bakın şimdi hemen bir isme manuel ekleyelim. Serhat Kağan Şahin, numarası 700 olsun. Ekledik. CTRL S yaptım ne olur ne olmaz diye. Şimdi burayı tekrar çalıştırıyorum. Bakın, çağırdık verileri. Burada tabi boşluklar var. Tablonun veri türünden kaynaklanıyor. Çok da önemli değil. Verileri çektik. Bu şekilde verileri çekiyoruz. Peki yeni veriyi nasıl ekleyeceğiz buraya? Buraya bir tane fonksiyon oluşturalım. Fonksiyon çağrıldığı zaman sadece veri eklesin. Def veri ekle imleç nokta execute insert into veriler values, buraya ekleyeceğimiz değerlerden bahsediyoruz. Çift tırnağı kullanmıştık. Tek tırnak Doğa virgül Şahin virgül numarası da 122 olsun. Şunları büyük yapalım. Evet, şimdi bunu tabi çalıştırdığımızda bir şey olmayacak. Çünkü burada imleç nokta commit demedik. Bir, ikincisi bunu çağırmadık. Şimdi bunu da çağıralım. Bunu da hatta bu fonksiyonu buradan alalım. Şu fetch all değerleri alma kısmının üstüne yazalım. Neden? Veriyi aldıktan sonra görüntüleme işlemi yapsın. Şimdi bu fonksiyonu bir çağırmıyorum. Ben bir değişiklik yapmıştım veri tabanında. Evet, bunu gördük. Bu şekilde çalıştırdık. Şimdi bunları ekleme işlemi yapıp bir daha deneyelim. Veri ekle. Çağırdık fonksiyonumuzu.
Fonksiyonu burada çağırmayacağız tabi. Önce ekleyelim, ondan sonra görüntüleyelim şurada. Burada ne hatası verdi? Hemen kontrol edelim. Imleç nokta execute veri ekle. Imleç nokta execute insert into veriler values Doğa Şahin 122. Evet, bir hata veriyor. Neden kaynaklandığına bakacağım şimdi. Ama ekliyor verileri. Bakın şöyle geldiğim zaman bakıyorum. Refresh diyorum. Hatta şöyle yapalım. Buraya işte Ahmet diyelim. Numarası da şöyle bir şey olsun. Run diyelim. Yine hata verdi. İşlev sırasıyla ilgili acaba database ile ilgili bir hata mı var? Şunun yeriyle de alakalı olabilir. Bunu da şöyle alalım. Şimdi run diyelim. Evet. Bakın bunun yeriyle alakalıymış. Şurada gördüğünüz gibi şunu bir refresh edelim. Tekrar 200 veri için çağıralım. Bakın Ahmet Şahin iki tane gelmiş oldu. Yani bu şekilde burada artık normal SQL komutları kullanarak güncelleştirmeler, silmeler, yeni veriler ekleme işlemleri yapabilirsiniz.